Değerli arkadaşlar merhaba. Sizlerle iletişim kurmak istememin sebebi bundan sonraki süreçlerle ilgili belli ölçüde sizlere bilgi verip bu konuda ne olacak, ne yapacağız anlamında meraklarınızı giderebilmek. Evet, kolay bir süreçten geçmiyoruz. Sadece biz değil, insanlık açısından da verilmesi gereken çok ciddi bir sınav var. Ee, bu konuda devletimiz gerekli tedbirleri aldı, alıyor. Bizim de vatandaşlar olarak üzerimize düşen konular var. Kişisel hijyenden tutun da sosyal izolasyon meselesinde mesafelerimizi korumak, sadece kendimizi değil birbirimizi korumak noktasında ciddi olmamız, meseleyi ciddiye almamız gerekiyor. Ama bunu yaparken de yaşantımızı mümkün mertebe motivasyonumuzu, hayata dair e, heyecanımızı kaybetmeden sürdürmemiz lazım. Yani psikolojimizi de ayakta tutmamız gereken önemli bir süreci geçir-, geçiriyoruz ve bu süreci birlikte dayanışmayla inşallah başarıyla atlatacağız. Hatırlayacak olursanız ben sizlere Joshua Meyrowitz'in bir ifadesini söylüyordum derslerinizde. İnsanlar diyordum artık paylaştıkları fiziksel sınırlar ve mekanlar tarafından değil, mekan algısı olmayan yeni medya teknolojilerinin erişimi kolaylaştırdığı bilgi ve enformasyon ağları tarafından tanımlanırlar. İşte bu mekansızlık çağı dediğimiz meselenin tam da bize çare olduğu, tanımladığı kadar çare olduğu bir dönemdeyiz. Şimdi yirmi üç Mart itibarıyla akademik faaliyetlerimizi online dediğimiz, yani çevrim içi dediğimiz bu yeni iletişim teknolojileriyle götürmeye çalışacağız. Belki de bu video bununla ilgili bir başlangıç olacak bizler için. Ee, süreci nasıl yürüteceğiz? Detaylarla ilgili ben sizi daha sonra ayrıca bilgilendireceğim. Ee, ama dediğim gibi yirmi üç Mart itibarıyla uzaktan eğitimi ders saatleri içerisinde, e, sizi bilgilendireceğiz ve o şekilde yürütmeye çalışacağız arkadaşlar. Temel hedefimiz irtibatımızı koparmamak. Açık söylemek gerekirse sizlerle aynı fiziki mekanı paylaşıp gözlerinizin içine bakarak ders anlatmayı şimdiden çok özledim. Çok özledim. Ama dediğim gibi artık birbirimize sevgimizi bu süreçte uzaktan göstereceğiz. Ee, birbirimizi uzaktan anlamaya çalışacağız. E, bu online erişim sistemi içerisinde bağlantımızı koparmayacağız. Dediğim gibi temel mesele gerekli önlemleri alırken mümkün mertebe sosyal izolasyona dikkat ederken irtibatımızı da koparmamak.
E, mail adresimi ben sizinle paylaşacağım. O adres üzerinden de sorularınızı bana yöneltebilirsiniz. Sistemi e, oturttuktan sonra sistem detayları ile ilgili ayrıca bir paylaşımım olacak. E, şu aşamada biz e, bölüm olarak da hazırız bu e, yeni süreci yönetmeye. Şimdilik durum bu. Detaylı görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.